Hadi baş baş.
Hadi baş baş.
Hadi baş baş.
<laughs> Hadi baş baş. Hadi baş baş. Bu da Samet gibi lan.
O nasıl gülme şeklidir öyle?
Nasıl?
Şeyi gördün mü? Vodafone'da şey çıktı ya. Gizli numarayı tuşlara basıyorsun gösteriyor. Gördün mü?
Vallahi.
Gizli numara arıyorsun, tuşlara basıyorsun gösteriyor.
Benimki Vodafone.
Kanki o olayı bana hemen anlatıyorsun ve dinliyorum.
Mesut telefonunu versene bir. Al şunu bir özelden arasana. Salak yap, ben sana söyleyeceğim şimdi yap bak.
Ben ama bende sıfır kontür var.
Çocuk arasa özelden arama.
Sıfır kontrol, hiç kontrol yok oğlum.
Al sen beni çek. Kaçtan arayacağım? Yıldız.
Kare 31 kare ara
Kare 31 kare yap ara.
Kare 31 kare 0540.
numarası.
Kaç lan numaran? 4
46
Amına koyayım. 46
455 98 91.
455 98 91. Kareye basmıyoruz, arıyoruz değil mi?
Yok yok direkt ara.
Direkt ara.
Bak şimdi Enes. Koy dur telefonu. Lan koyma, al eline al eline.
Al eline koyma.
Koyma al eline sanki şey sahibi.
Bak şimdi gizli numara. Ha.
Mo'ya bas.
Yıldıza bas. Sıfıra bas. Kareye bas. Salla telefonu. <laughs>